Bugün Dünya Hemofili Günü. Yani hani bir yerlerinizde çok çabuk çürükler oluşmaktadır ya, bir yerlerinizi çabuk çarptığınızda veyahut da kanamalarınız çabuk gerçekleştiğinde, bunun altyapısında tabii ki hematoloji alanında uzmanlık yapmış arkadaşlarımız çok daha farklı noktalardan değinme, değinebilirler. Ama ben size bunu biraz doğu tıbbı açısından değinmek isterim. Eğer kanın e, damarların içinde durmasında bir sorun yaşanıyorsa, yani cilt altında çok çabuk hemoroji, purpura dediğimiz yani kanamalar veyahut da döküntüler, çabuk çürükler oluşuyorsa bunun arka planında dalak sistemimizin etkilenmiş olduğunu farkında olun. Bu dalak sistemi aynı zamanda kaslarımızı yöneten sistemdir. Aynı zamanda romatizmada, yani vücudumuzda o e, rutubetin, tabiri caizse ödemin, suyun nereden nereye transfer edilip edilmeyeceğini ayarlayan en önemli mekanizmaların başlıca organlarından birisidir. Onun için bu hastalıkta lütfen gözümüzü, dikkatimizi bir de dalak sistemine çevirelim. Onunla ilgili bir kısım tedbirler almayı unutmayalım. Unutmayın ki dalak sistemi bizim gönderdiğimiz gıdalarla çok yakından irtibatlıdır. Bu sebepten dolayı yediğimiz, içtiğimiz özellikle de yani glisemik indeksi, yani tabiri caizse yüksek, rafine unlu ve şekerli gıdaların hepsi dalak sistemimizi derinden etkileyerek bizi insülin direncine, şekere veyahut da romatizmaya hazırlamaktadırlar. Yani ondan dolayı bu açıdan bir dikkatiniz bu noktaya sarf etmiş olalım.